İran-Azerbaycan ilişkileri neden gergin ve bununla ilgili iki ülkenin arka planında neler konuşuluyor? Jeopolitik olarak bu işin gidişatı nereye varabilir? Bunları değerlendireceğiz. Şimdi 2020'de 2. Karabağ Savaşı'ndan bu yana Azerbaycan'la İran arasındaki gerilim giderek de tırmanıyor. Bırak gerilemesini veya sona ermesini, giderek de tırmanıyor. İran, Kafkasya'da jeopolitik statünün değişmesini kendi bölgesel çıkarları için tehlikeli buluyor. Bu konuda da tehditkar bir pozisyon takınıyor ve buna karşılık Azerbaycan'ın da son dönemde İsrail'le olan ilişkilerini ilerletmesinden de rahatsızlığını dile getiriyor. İran son 2 yılda sınırların değişmesine izin vermeyeceğiz diyerek Aras Nehri'nin hattında, Aras, yani iki ülkenin sınırını ayıran Aras Nehri hattında 4 askeri tatbikat düzenledi ve Azerbaycan'da karşı tatbikatlar düzenleyerek biz buradayız, korkmuyoruz mesajı verdi. İran medyasına yapılan açıklama ve yorumlar üzerinden olayı anlamaya çalışacak olursak şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Zengezur'da koridor açılırsa eğer Ermenistan'la sınır değişir, ulaşım hatları kesilir ve jeostratejik dengede değişir İran açısından. Azerbaycan-Nahçıvan bağlantısı artık bugüne kadar hep İran üzerinden yapılıyordu bu bağlantı. Buradan sağlanamayacağı için İran bir ekonomik kayba uğrar. Rusya, Kafkasya ve Karadeniz'e ulaşım İran açısından zorlaşır. Yine Tahran'ın bölgedeki siyasi etkisi zayıflar. İran'ın Asya-Avrupa arasındaki güzergah olma avantajı ortadan kalkar. Çin'in yol ve kuşak projesinde İran'ın eskisi kadar önemli olmadığı bir tablo ortaya çıkar. Türkmen gazı bu koridorla Türkiye ve Avrupa'ya bağlanırsa İran gazına olan talep azalır. Azerbaycan'ın ata toprağı olarak kabul ettiği Zengezur el değiştirirse Aras Nehri'nin kontrolü Bakü'nün eline geçer. Bunların hiçbirisini İran istemiyor. Peki Azerbaycan tarafından olay nasıl okunuyor? Azerbaycan'da Zengezur koridoru ile ilgili olarak sınırların değişeceği tezi temelsiz olduğu söyleniyor. Yani tabii kafada ne var onu tam bilemezsiniz ama en azından söylem olarak böyle diyor Azerbaycan. Ulaşım hatlarında kontrolün Rusya tarafından sağlanacağı ve Azerbaycan'ın İran-Ermenistan bağlantısını da kesmeyeceği ifade ediliyor. Ayrıca Münih Güvenlik Konferansı sırasında Azerbaycan'ın Laçin ve Zengezur sınırında kontrol noktaları kurulmasını önerdiği ve bunun da Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü tanıması anlamına geldiğinde hatırlatılıyor. Aliyev yönetimi ayrıca Tahran'ın öfkesini İran-Karabağ bağlantılı uyuşturucu rotasının bozulduğu iddiasıyla ilişkilendiriyor.
Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı İran'ın 30 yıllık işgal süresi içerisinde Ermenistan'ı desteklediğini ve Fransa ile birlikte Erivan'ın başlıca müttefiki olduğunu da belirtiyor. İran Ermenistan'la dayanışmayı arttırdı. 21 Ekim 2022'de Zengezur eyaletinin merkezi Kapan'da konsolosluk açtı. Bu girişim koridoru önleme girişimi olarak okundu. Aynı gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da 2020'de el değiştiren Şuşa'da konsolosluk açacakları vaadini yeniledi. Bu da Kapan'a karşı, hani Kapan'daki konsolosluğa karşı Şusa biçiminde yorumlandı. Burada bir şimdi Turan koridoru endişesi var İran'ın. Ne demek o? Hani çok konuşulan bir senaryo bu İran'da. İran'da Türk Devletleri Teşkilatı da büyük önem atfettiği Türkiye'nin biliniyor. Koridor sayesinde Orta Asya ile doğrudan ulaşım hatlarının açılacağını söylüyor ve İran bypass edilerek Turan Birliği ülküsünün önü açılacak endişesi var. Bu yüzden Zengezur'dan öngörülen ulaşım koridorlarına da İran'da Turan Koridoru adı veriliyor. İranlılar Türkiye'nin Türk dünyasıyla olan bağlarını ve etkinliğini, oradaki etkinliğini arttırmasından İran'ın kuzeyinde yaşayan Azerbaycan kökenliler, Kaşkay Türkleri ve diğer Türkmen boylarının yer aldığı etnik çemberi de istikrarsız hale getireceğini, İran'ın daha istikrarsız, bölünmeye açık bir ülke pozisyona gireceğinden endişe ediyorlar. Ayrıca Türkiye'nin desteğiyle stratejik konumunu güçlendiren Azerbaycan'ın İran'daki Türkler için bir çekim merkezi haline gelmesinden endişe ediyor İran. Aliyev 11 Kasım'da Semerkant'ta düzenlenen Türk Devletleri Topluluğu zirvesinde İran'ın Doğu Azerbaycan, Batı Azerbaycan, Erdebil ve Zencan eyaletlerinde yaşayan Türk nüfusu kastederek Azerbaycan dışındaki 40 milyon Azerbaycanlının hakkını savunma yükümlülükleri olduğunu da söyledi ki bu Tahran'ın sinir uçlarına dokunmak anlamına geliyor. Karabağ Savaşı'yla eski defterler karıştırılırken İran'da Jin, Jiyan, Azadi sloganlarıyla yayılan gösterilerde Kürt kökenliler, Azerbaycan kökenliler ve Beluçların yaşadığı bölgelerde kaynama oldu adeta ve Tahran'da bir bölünme sancısı depreşti. Azerbaycan'da ise İran'ın hani Azerbaycan'ın İran'da bir İran'ı da kapsayacak şekilde, İran'ın belli bölümünde kapsayacak şekilde Büyük Azerbaycan ülküsü daha yüksek sesle konuşulmaya başlandı. Şimdi Azerbaycan medyasında Aras Nehri'ni sınır olarak gösteren 1828 tarihli Türkmençay Anlaşması artık sorgulanıyor. Ya da İran'ın Azerbaycan bölgesi için bağımsızlık çağrısı yapılıyor. Yani Güney Azerbaycan için diyelim. 1990'larda Tebriz merkezli Birleşik Azerbaycan hayalini kuran eski Cumhurbaşkanı Ebulfez Elçibey döneminin söylemlerine adeta geri dönüldü. Turan ülküsüyle Birleşik Azerbaycan hayali kuran Güney Azerbaycan Milli Uyanış Hareketi lideri Mahmud Ali Çehreganlı Devlet Televizyonu AZ TV'de Büyük Azerbaycan faşist Molla rejiminin sonu olacak mesajları vermeye başladı. Halbuki bu söylemler Aliyevlerin döneminde, yani erken Aliyevler döneminde diyelim, sakıncalı halde kabul ediliyordu ve Aras'taki bölünmeyi anlatan Bahtiyar Vahapzade'nin şiiri de sonradan kıymete bindi. Aslında İranlılar da şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya Azerbaycan'ın günümüzdeki bağımsız Azerbaycan topraklarıyla İran toprakları bir zamanlar bitişikti, birleşikti ama ya İran'a bağlıydı demeye getiriyorlar. Tabi İran'a bağlıydı da İran'da kim vardı o zaman? İran'ı kim yönetiyordu? İran'da Türkler yönetiyordu tabi. Kuzey Azerbaycan'ın Çarlık işgalinden önce olduğu gibi İran'daki ana gövdeye geri dönmesi gerektiğini savunan fanatik bir İranlı görüş de var. O görüş aslında İran'ın lehine değil. Bunu tarihi bilseler biliyorlardır muhakkak ama dillendirmiyorlar. İran'daki Molla rejiminin, Pers, Fars rejiminin şeyine uygun değil. Siyasetine hiç uygun değil. Çünkü eski İran eşittir eski Türkler. Yani İran yüzyıllardır Türkler tarafından yönetiliyordu. Şimdi bugün için kimse İran-Azerbaycan arasında bir savaş beklemiyor. Yani öyle bir gerginlik o noktaya gelmiş değil. Yakın gelecekte de gelmesi beklenmiyor ama olası işte İran'la Amerika Birleşik Devletleri'nin yani arasındaki gerginliğin artması, işte Amerika'nın ve İsrail'in olası biçimde İran'a karşı bir askeri operasyona girişmeye kalkması halinde Azerbaycan'ın artık bütün dünyanın operasyon sahası haline dönüşebileceğine dair senaryolar var. Bu senaryolarda gün geçtikçe daha fazla taraftar topluyor. Evet değerli izleyiciler, bugünkü yayınımızda uzun uzadıya İran-Azerbaycan ilişkilerini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.